Aralık ayı boyunca her gün en az bir sayfa okuyoruz serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün tek bir kitap okudum. O da Aklından Bir Sayı Tuttu. Bu kitabı ben uzun zamandır okumak istiyordum ve kitaplığımın en eski kitaplarından bir tanesi olabilir. Çünkü annemle babamın kitaplığından kalan tek kitap. Biz taşınıyorken kitaplar biraz dağıldı. Birilerine verdiler. Ben o zaman zaten kitap okumuyordum. Öyle olunca da hani hiç elinizde tutun gibi bir laf sözü olmamıştı. Öyle olunca annemlerin kitaplığından kalan tek kitap Aklından Bir Sayı Tut. Ben çok severek okumaya başladım. Şimdi şöyle oluyor. Mark adında bir adama bir gün posta geliyor ve postada diyor ki aklından herhangi bir sayı tut. 1 ila 1000 arasında herhangi bir sayı diyor. Mallory de öylesine 658 sayısını tutuyor. Not şöyle devam etmektedir. Sırlarını nasıl bildiğimi göreceksin. Küçük zarfı aç. Küçük zarfı açtığında da içinde bir şiir ve tuttuğu sayıyı görüyor. Ve bunu aslında çözmeye çalışıyorlar artık. Yani bu sayıların nasıl bildiğini adamın anlamaya çalışıyorlar. Çok güzel başladı, çok akıcı başladı. Çok severek de okumaya başlamış oldum. Şu anda sayfa 126'dayım. Ya ben çok fazla polisiye kitap sevmiyorum. Okuduklarımın çok iyi olması gerekiyor ve kesinlikle çok iyi diyebileceğim bir kitap. O yüzden çok mutluyum. Yani bunu okuduğum için de çok mutluyum. Bugün de aslında kitap okumuş oldum. Ama bunu toparlayacağım. Yani en azından 100 sayfa şeyini açtığım için mutluyum. Ama gene az okudum. Yarın bunu tersine çevireceğim inşallah. Bu şekilde yarın görüşmek üzere.